Diyorum. İktidar e, bu teklifle ilgili olarak beş binden fazla üyeye sahip olan barolarda iki bin avukatın bir araya gelerek bir veya birden fazla e, baro kurmasını amaçlamakta. Ayrıca Türkiye Barolar Birliği'ne bu baroların göndermiş olduğu delege sayısında temsilde adalet ilkesine aykırı olarak değiştirmektedir. Buradaki asıl amaç şudur: Türkiye Barolar Birliği'ni ele geçirebilmek ve Büyük İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük baroların sahip olduğu büyük baroların, büyük barolardaki yönetimleri ele geçirmeyi amaçlamaktadır. Çünkü iktidar iki bin ikiden bu yana ele geçirmediği kamu kurum ve kuruluşu hemen hemen neredeyse kalmamıştır. E, hakim ve savcı alımlarını hep kendi bahçelerinden aldıkları için mecburen biz avukatlar da, e, yani biz hukukçular da avukat olmak zorunda kaldık. E, ve baroya kayıt olarak vatandaşlarımıza hakim veya savcı olarak değil, avukat olarak hizmet verdik. Bunu hakimlik ve savcılık mülakatından üniversiteyi dereceyle bitirmiş olmama rağmen ve hakimlik savcılık sınavını dereceyle kazanmış olmama rağmen üç kere mülakatta elenmiş bir Türk genci, Türk evladı olarak söylüyorum. Şimdi iktidarda, devlette bize yer bırakmadınız, biz de mecburen barolara geldik. E, barolardayız e, çünkü sizinle aynı siyasi görüşte değiliz. E, bu siyasi görüş olup olmaması da önemli değildir. Baroların hukuki niteliğiyle ilgili detayları açıklama yapacağım ama ya zaten bize devlette yaşam alanı tanımadınız, bir baroyu bıraktınız, baroyu da elimizden almaya çalışıyorsunuz. Biz ne yapalım? Bizler bu ülkenin vatandaşı değil miyiz? Yani bizler bu ülkenin hukukçuları değil miyiz? Yani bunu e, sizlerin takdirine bırakıyorum. Şimdi barolar kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarıdır. Barolar kamu tüzel kişisidir. Barolar kamu tüzel kişisidir. Barolar e, yasama ve yürütme gibi yargı erkinin içinde yer alan bir devlettir aslında, icra organıdır. E, bu, bu görevinden dolayı da bazen yasama ve yürütme organında olanları tabii ki yargı erkinin vermiş olduğu güç ve görev nedeniyle eleştirmektedir. Barolar şimdi bu teklife gerekçe olarak şu söyleniyor. Yok efendim barolar siyasilaştı, işte barolar AK Parti aleyhine, barolar AK Parti aleyhine değil. Barolar dün de siyasi iktidarları eleştiriyordu. Bu AK Parti değildi, ANAP'tı. Bu AK Parti değildi, Demokrat Parti'ydi. Bu AK Parti değildi, iktidarda olduğu dönemde C H P'ydi. Baroların görevi şudur: yargı erkinin bir organ olması sebebiyle devleti yönetenlerin hukuk sınırları içerisinde kalmaması durumunda onları hukuk sınırları içerisinde kalmaya davet etmek, onları hukuk sınırları içerisinde çalışmaya, çalışmalarını sağlamaktır. Bu asla siyasi bir tavır değildir, siyasi bir görüş değildir. Bu haksız bir eleştiridir. Yapılmak istenen sadece dikensiz, dikensiz gül bahçesi yapmak ve bütün muhalif, aykırı sesleri yok etmektir. E, muhalefetin olmadığı, eleştirinin olmadığı hem insan hem ülke uçurumdan sürüklenmeye mecburdur ve mutlaka sonunda da öyle olacaktır. Bu tekliften mutlak surette dönülmesini talep ediyoruz. En azından kamu kurumu ve kuruluşlarını birden fazla siyasi görüşe bölmeyin, ayrıştırmayın diyoruz. E, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.